Astral seyahate başlamanın etkili yollarından biri, e-rüya kontrol metodu E olarak bilinir. Bu yöntem, rüya sırasında bilinç kazanmayı ve rüyanızda farkındalık yaratarak, kendinizi astral bedenli bir yolculukta bulmanızı sağlar. Rüyanızda şu anda rüyadayım e farkındalığını geliştirirseniz, rüyanız uyanık bir bilince dönüşebilir. Bu bilinçle, bir an kendinizi bedeninizin dışında, ona bakarken bulabilirsiniz. Rüya görürken, bir anda rüyada olduğunuzu fark etmek ve bu bilinçle rüyaya devam edebilmek, hem heyecan verici hem de etkileyici bir deneyimdir. Uyku sırasında zihniniz doğal olarak rahatlar ve astral beden, fiziksel bedenden ayrılma eğilimine girer. Bu anlarda bilincinizi astral bedende tutmayı başarabilirseniz, uyanık şuurla bedenin dışına çıkabilirsiniz. Rüyalarımızda sıkça normalde karşılaşamayacağımız, garip veya mantıksız olaylar yaşarız. Bu olaylar, rüyada olduğumuzu anlamamız için bize ipuçları sunar. Ancak bu ipuçlarını fark etmek için şuuraltımızı bu yönde eğitmemiz gerekir. Bunu yapmak için, uyanıkken olaylara farklı bir perspektiften bakmaya çalışın. Günlük hayatınızda karşılaştığınız durumlar karşısında kendinize şu soruları sormayı alışkanlık haline getirin. Bu olay neden oldu? Nasıl oldu? Niçin oldu? Her durumda mantıklı açıklamalar bulduğunuzda, e demek ki rüyada değil mi diyerek kendinize bir telkinde bulunun. Bu alışkanlık, bilinçaltınıza yerleşerek, rüyada da bu soruları sormanıza yol açacaktır. Rüya içerisindeyken olaylar çoğu zaman mantık sınırlarını zorlayacağı için tatmin edici bir cevap bulamayabilirsiniz. İşte o an, e demek ki rüyadayım sonucunu otomatik olarak çıkaracak ve rüyada farkındalık kazanacaksınız. Bu farkındalıkla, rüya içinde uyanma ve bilinçli bir astral deneyime geçme imkanı elde edeceksiniz. Rüyada farkındalık kazandığınız an çevrenize bakın. O an bedeninizin dışında, uyuyan bedeninizi izleyebiliyor olabilirsiniz. Bu, astral bedenle dışarıya çıktığınızda uyanıklığınızı koruyabilmenizi sağlar ve astral seyahate ilk adımınızı atmış olursunuz. Bu yöntemi sabırla tekrar ettikçe, rüya içinde uyanma ve astral seyahate geçme beceriniz gelişecektir. Bilinçli rüya deneyimlerinizi bir sonraki boyuta taşıyın ve astral dünyada keşifler yapmak için kendinize bu şansı tanıyın.